Kardeş misiniz siz ya, ne oluyor böyle?
Yok, e, çok iyi anlaşıyoruz, ekip arkadaşıyız.
Yani.
Bayağı çünkü genetik bir bozukluk gibi böyle çünkü hani
Yani
donör gibi yani bulmak zor yani bu kafada iki insanı yan yana getirmek.
Sizin için sakal mı, bıyık mı, kaş mı, göz mü?
Koltuk altı kılı. Hani her zaman temiz olması lazım değil mi? <laughs>
ben birazcık daha ciddi bir şey sormak istiyorum. Yazın sivrisineklerle nasıl mücadele ediyorsunuz?
Hocam bizim şimdi e, anne tarafı kurbağadan geliyor. Dille yakalayıp <laughs> ne yapıyor? <laughs> Yani e, her insan gibi ben de e, sinek kovucu aletler falan kullanıyorum. Aletler kullanıyorum ki aleti kendime takmıyorum yani.
Peki hiç sivrisinek, sivrisinek açısından düşündünüz mü bu durumu? Onda beslenmeye ihtiyacı olabilir belki.
Sivrisinek açısından e, düşündüm tabii ama benimle beslenmesini tercih etmiyorum yani. İnşallah sizlerle tanıştırırım bütün kabileyi. Bir anda şişersiniz. Çok saçmaymış harbiden. <laughs>
Şu an buzdolabınızda neler var?
Şu an buzdolabında.
Evet.
Şu an buzdolabında e, size yer açacağım <laughs> eve gidince. <laughs> Dondurup.
Tüzel, tüzel sığabilir de benim sığmam biraz zor.
Yok yok ben size merak etme parçalara ayırırım. <laughs>
Aşağıdakilerden hangisi bir hamburgerde mutlaka olmalı? A. Mayonez, B. Ketçap, C. Hardal, D. Marul, E. Et.
Et en başından olsun yani. Et olsun ki.
Evet, sen bunu hazırlarken düşünemedin.
Evet, onu yok sona koydum.
Sen onu düşünemedin. Evet evet.
Evet.
Hamburger, et. Sizi kızdırırlarsa Avrupa yakasındaki Osman Koçarslanlı gibi olur musunuz? Topuklara sıkma durumunuz var mı? Bu soru bizim için önemli çünkü.
Benim topuk taşıyla insanların topuğundaki nasırları alma hastalığım var benim. Bayağı oturup ilk önce yumuşatıyorsun. O zaman kıç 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 böyle onlarla yapıyorsun.
Hobi olarak mı?
Yok tamam, beslenme.
Star Wars ile Dünyayı Kurtaran Adam arasında pek çok fark var. En büyük fark sizce ne?
Sanırım bizim Dünyayı Kurtaran Adam filminden bazı sahneler alıp kendi filminde oynatmış George Lucas. Öyle düşünüyorum ben yani.
Evet, evet.
Yani bunu da araştırmanız gerçekten olağanüstü.
Yani öyle bir o benzerliği bizim de e, dikkatimizi çekti.
Gerçekten. Skywalker e, şehrine gidebilirsiniz yani bu kafayla, ben size söyleyeyim hocam.
Şu an bir zombi istilası başlasa dünyada bir anda haberlerde zombileri görsek. Muhtemelen
Aynı haberleri mi izliyoruz biz sizlerle?
İlk ne yaparsınız?
Hacca giderim. <laughs> Hemen günahlarımdan arınmak için herhalde, çünkü birisi ısırırsa, çünkü ben de zombi olabilirim. İnşallah sizin yakınlarınızda bir yerde ısırırlar da sizi de kabileye alırız yani.
E, amin.
Peki iner misiniz, çıkar mısınız?
Ben yana kayarım.
Ciddi mi?
Evet evet yana, yan yan gidiyorum yengeç gibi.
Komedi dükkanı hangi alışveriş merkezlerinde var? İndirim başladı mı acaba?
Oo hocam şimdi anne sütü önemli tabii ilk altı ay. Bayağı nasıl bir şey içiyorsan biz de istiyoruz ondan.
E, şiir kitabı çıkarmamış olmanız bizce affedilir gibi değil.
Gerçekten şu anda karşınızda mahcup oldum. Elimde bir şiir kitabıyla gelmeyerek.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bizim karşımıza pek mahcup olup olunmaz.
<laughs> Olunmaz.
Oldum oldum, merak etme oldum. Vallahi oldum. Sizin bu yani pişkinliğiniz, rahatlığınız beni gerçekten mahcup etti.
Talk show'unuzun ismi neden Hakan Bey'di? Mesela Hakan Efendi de olabilirdi.
Hakan Efendi olunca iki ekmek istiyorlar bir de.
E, şimdi projemizden bahsedelim. Bizim bir e, film projemiz var.
Allah.
Burada beğendiğimiz oyunculara direkt gidip e, size nasıl bir rol yazmamızı istersiniz diye soruyoruz.
Son Editörler diye bir film yapabilirsiniz mesela. Ee, yazmaya çalışan ve son
Son editörler.
Son editörler.
Evet.
editörler. Evet yani olabilir.
Hı hı.
Hani editörlük olayı sizle beraber bitebilir mesela yazdığınız işlerle.
Siz de orada genel yayın yönetmeni olursunuz.
Genel yayın yönetmeni olamam ben. Yani çünkü olursam zaten filmin ilk sahnesinde kovulursunuz.
Evet.
Bence sonuna doğru böyle sizi yavaş yavaş öldüren bir adam olabilir yani, bilmiyorum. Sonunda da çıkmasam da olur.
Biz bunu
Kendimizden, kendimiz.
Seven'daki e, Kevin Spacey gibi olabilir yani. Sonuna doğru çıkabilirim.
röportaja nasıl, ne zaman başlayalım, nasıl devam edelim, sorular nasıl sizce? Değiştirelim mi yoksa?
Bir iki ufak oynama yapın. Ben arabayı kötü yere park ettim. Onu çekeyim sonra gelirim tekrar.
Gelir misiniz?
Bilmem gelir miyim bilmiyorum. Tamam Bülent hemen gidelim abi.
Çok teşekkür